Pardon beyefendi, çay içecek misiniz?
Yok, tamam.
Oğlum değil, kardeşim şeyde bizim evin yanında.
Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar içeri devam ediyoruz.
Abi geçin böyle abi.
Arkadaşlar biraz sakin olun. Dinleyelim. Evet.
Değerli basın mensupları, değerli il yöneticilerim, ilçe yöneticilerim, meclis üyelerim, değerli konuklarım, sevgili Menderesliler ve değerli dostlar. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Şimdi kendimi tanıtıma geçmeden önce Türkiye'de bundan 14 yıl önce İzmit'te bir deprem yaşanmıştı. Bu depremde Türkiye büyük acılar yaşadı. Hayatını kaybeden, bu depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sağlık ve sabır diliyorum. Cenab-ı Allah'tan bir daha böyle bir günlerin Türkiye'de yaşamamasını diliyorum. Şimdi kendimi tanıtayım. Erol Mutlu, 1962 Bulgaristan Kırcalı doğumluyum. 1972 yılında ailemle birlikte Türkiye'ye göç ettik.
Menderes Görece, eski Kayalı, Ballıkaya, şimdi de Gazipaşa Mahallesi'ne geldik. Orta ve lise öğrenimimi İzmir Ticaret Lisesi'nde tamamladım. 1983 yılında askerlik vatani görevimi yaptım. 1984 yılında İzmir Çimantaş Anonim Şirketi'nde muhasebe departmanında görev yaptım. 1985 ve 1998 yılları arası Egebank Anonim Şirketi'nde görev yaptım. Bankacılık döneminde bankada cari hesaplar, krediler, muhasebe, dış ilişkiler ve halkla ilişkiler birimlerinde görev yaptım. Görev esnasında halkla ilişkiler ve birçok eğitim ve seminerlere katıldım. 1998-2002 yılları arası elektrik sanayinde faaliyet gösteren Erginsan Elektrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nde pazarlama müdürü olarak görev yaptım. 2002-2005 yılları arası kendime ait market işletmeciliği yaptım. 2005 ve 2009 yılları arası Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İzelman Anonim Şirketi'nde şef olarak görev yaptım. İzmir Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nde yönetim kurulu üyeliği ve saymanlık görevini yaptım. Halen Balgöç Derneği'nin federasyon delegesiyim. Ege Balkan ve Rumeli Dernekleri Federasyonu'nda disiplin kurulu başkanıyım. 15 yıla yakın süredir Cumhuriyet Halk Partisi'nde aktif görev yapmaktayım. Halen il delegesiyim. 2009 yılı yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden meclis üyesi seçildim ve tüm komisyonlarda görev aldım. Evliyim, bir kız, bir de erkek, iki çocuk babasıyım. Değerli basın mensupları ve değerli hemşerilerim, Menderes'le alakalı görüşlerimi sunacağım. Kurtuluş tarihi milattan sonra 600 yıllara kadar dayanan Cumaabad'ı İstiklal Harbi'nin kuruluş günlerinin Cumabası bugünün Menderes ilçesinin belediye başkanlığı adayı için Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adaylığımı ilçemin güzel insanlarının gelen talepler üzerine koymuş bulunuyorum.
Tanrı Menderes ilçesini her türlü zenginliği vermiş, doğa güzellikleriyle kıyıları adeta birbiriyle yarışır halde. 43 kilometre deniz sahili vardır. 77.500 hektarlık ilçe arazisinin üçte biri yılda 3 ürün hasat edilebilen mümbit tarım topraklardır. Coğrafyasının yarattığı ilçeye has mikroklimaya özgü satsuma mandaline, enfes siyah üzüme, zeytine, Türkiye salatasının %40'ını yetiştiren örtü altı sebze üreticilerine sahiptir. İlçe hudutları içinde İzmir'e su veren Tahtalı gibi bir içme suyu barajı ve iki de sulama göleti vardır. Toprak altı zenginlikleri ve 430 bin metrekare kısık, 2 milyon 500 bin metrekare İTOP organize sanayi bölgesi içinde bulunduruyor. Değerli hemşerilerim, acaba Menderesli'ye bu tablo ne kadarı yansıyor? İşte hemşerilerimden gelen aday olma talebi karşısında kendime bu soruyu sordum. Menderesli topraklarının, sahillerinin ve coğrafyanın karşılığını alabiliyor mu? Menderesli mutlu mu? Önemli olan bu. Yerel yöneticilikteki başarı karnesi de burada saklı. Günümüz dünyasında artık belediyecilikteki sorumluluk sadece park, bahçe, kanalizasyon yapıp imar işlerini takip edip temizlik görevi yapmakla bitmiyor. Yörenin tarihi, kültürel, ekonomik kazanımlarını kentin insanın refahına, yaşamına kazandırmakta, ilçenin kaynaklarını içinde yaşayan vatandaşına faydalı hale getirmekte günümüzün yeni belediyecilik anlayışı oldu. Biz de bu anlayışta mutlu bir Menderes, mutlu bir Menderesliği hedefleyen 20. yüzyılın Menderes'ini inşa etmek üzere yepyeni projelerle yola çıktık. İleriki safhalarda bunları Menderesli ile paylaşacağız. Sloganımız Menderes'in kaynakları. Menderesli'nin refahına, ekonomisine katacak çalışmalar olacak. Menderes'teki son gelen seçimlerdeki sandıklara baktığımızda CHP'nin kalelerinden biri olan bu yerde yeni bir enerji, yeni bir atılımla CHP'nin sandıklardaki ulaşılmazlığını tekrarlamalıyız. Zaten demokraside hizmet bir bayrak yarışı değil mi? Bence millet adına ifa edilen görevler hizmetlerle taçlandırılıp bu makamlardan gelip geçenlerin eserlerinin izleriyle geride bırakılmalıdır. Koltuk değil, hizmet önemli. Geride iz bırakmak önemli. Biz de bu niyetle yola çıktık. Hepinize geldiğiniz için teşekkür eder, en derin saygı ve sevgilerimi sunarım.
Peki mevcut bir belediye başkanı var. Üçüncü devresini yaptı. Dördüncü devresine aday oldu. Aday adayı oldu o da. Peki onun için ne düşünüyorsunuz Sayın Başkan?
Şimdi belediye başkanlığı bir hizmet aracıdır. Biz hizmet etmek için geldik. Menderesli'ye daha güzel, daha refah bir yaşam ortamı sağlamak, eşit, adaletli dağılım yapılması. Belediye başkanı da bu yaptığı hizmetlerden dolayı kendisine de teşekkür ediyoruz. Biz daha iyi yapacağımıza inanıyoruz. Var mı bu basın mensubu arkadaşlardan soru sormak isteyen?
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.